Tekrar hoş geldiniz. Ee, son adımda e, Resilience four J'nin e, Retry ve Circuit Breaker özelliklerine baktık. E, bu adımda Rate Limiting ve e, BulkHead özelliklerine bakalım. E, Rate Limiting'e, yani Türkçe mealiyle hız sınırlamasıyla e, başlayalım istiyorum. E, peki Rate Limiting nedir? E, gelin controller'a, e, burada aşağı inelim, bir anotasyon daha tanımlıyorum. E, Rate Limiter olacak bu anotasyonu. Import ediyorum. E, buna tabii ki de klasik e, bir name vermemizi istiyor arkadaş. E, default ismini veriyor. E, rate limiting nedir? E, temel olarak e, rate limiting e, on saniye içinde sample e, A P I'ye yalnızca e, on bin çağrıya izin vermek istiyorum demekle ilgili bir olaydır. Yani burada ayarladığımız şey bu. E, bu nedenle bir zaman aralığı belirliyoruz ve bir süre zarfında yalnızca belirli sayıda çağrıya e, izin vermek istiyorum. Ve siz bunu e, belirli bir A P I'ye yapılandırabiliyorsunuz. E, ve bu A P I metodunda yalnızca e, on bin çağrıya izin vermek istediğimiz şekilde ilerleyelim. Aa, Rate Limiting'in ufaktan aslında e, yapısı bu kadar basit ve net. E, burada bulunan e, tüm A P I metotları için e, farklı rate limitleri e, belirleyebilirsiniz bu arada. E, burada bu A P I'lerin her biri için e, farklı adlara sahip olmanız yeterli. E, örneğin Sample A P I'ye bir e, isim olarak e, herhangi bir isimle sahip olabilirsiniz ve aynı mikroservis için içindeki diğer A P I'ler için e, farklı isimler de alabilir ve bunlar için farklı limitler e, konfigüre edebilirsiniz. E, zaten diğerleri basit olduğu için aslında diğer dersin ufak bir e, özeti gibi bir şey oldu. Bu name'den bahsetmiştik. E, şimdi bu limitleri nasıl yapılandırabilirsiniz? Artık siz de biliyorsunuz. Application Properties dosyamıza gidiyorum. E, beklendiği gibi tahmin de ediyorsunuzdur. E, şurayı kopy-, kopyalıyorum arkadaşlar. Şuraya geçelim. E, burada e, Resilience e, e, aslında aa, şurası retry değil tabii ki de. Aa, rate limiter e, olacak. Instances şeklinde devam edecek. Şurayı şöyle siliyorum. Aa, bir tane varsayılan konfigürasyon yapacağız. Diye diyelim ki default diyeceğiz buna. Ve bunun da çağıracağı şey limit for e, period olacak. Bunu yapılandıracağız. Kontrol etmek istediğimiz aralık nedir? Diyelim ki on saniye, on saniye olarak yazacağız. E, ve bundan sonra on saniyelik süre içinde e, kaç is, yani on saniyelik süre içinde kaç isteğe izin vermek istediğinizi de yapılandırabilirsiniz. E, yine geliyorum. E, bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Limit for değil de limit refresh period diyorum. E, period değil tabii, şurası period.
Period. Ee, burada e, burayı şey yanlış yapılandırdım. Aslında limit refresh period on. E, burası kaç defa olacağı iki e, olması gerekiyor. E, peki bu limit e, refresh period nedir? E, on saniye dedik. Tamam. Kaç tanesine izin vermek istiyoruz dedik bu periyotların? iki. Her on saniyede iki istek yani. E, böylece bu zaman diliminde izin verilecek çok daha az sayıda istek yapılandırdığımı görebiliyorsunuzdur. E, şimdi gelin bu değişikliği kaydedelim. E, Circuit Breaker controller'ımıza gelelim. E, Circuit Breaker e, anotasyonu da e, yorum satırına e, alalım. E, burada e, sadece e, rate limiter'ımız kalsın. E, burada bu arada arkadaş bize e, kızıyor. Ha, tabii ki de birader on <laughs> Türkçe burayı kabul etmeyeceğini e, bilmeliydik. E, on saniyeyi on saniye yazarsak e, olacağı buydu. E, ups. E, Ups, aynen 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 aynen. Şuraya kızıyor. Ben ders öncesi şunu değiştirmiştim. Eski ve yeni olarak e, eskisini kullanıyorduk. Şurayı düzeltiyorum. E, bir de şurayı kaydedelim. E, tabii e, burada da şunu yapmak istiyorum. E, Rate limiter özelliğinin demosunu kullanacağız ya. Yani bir demo yaratıyoruz aslında. E, kolayca yapabildi, yapabileceğim bir şey istiyorum. O yüzden şurayı yorum satırını almak istiyorum arkadaşlar. E, şurayı şu şekilde yorum satırını alabilirim. E, return olarak da e, bir tane hardcoded bir sample A P I dönmesi şu anlık benim için yeterli. E, şu anda koda bakarsanız e, rate limiter'ımızı etkinleştirdik değil mi şurada? E, bir tane de return e, sample A P I geri döndürüyoruz. Bunu bir kaydedelim ve e, uygulama ayağa kalktığında da e, bir e, eylem içerisinde görelim. Her saniyede bir istek gönderelim. Bakalım neler olacak. Kaydetti. Şurayı clear ediyorum. Geliyorum Chrome'a. Aa, her saniyede bir istek atmaya çalışıyorum. Bir saniyede attım. Ops, tamam abi, çok güzel uyarı veriyorsun. Güzel. Şu an bir saniyede F beşi bir anda yordum, tamam mı? İsteği bastım. Ee, bakın hata verdi. Bir daha istek attım. Aa, şu an arkada dönüyor tabi. Bir daha istek attım. Bakın şimdi geldi. Bir daha istek attım. Geldi. Bir daha istek attım. Şu an dönüyor. Hata vermesini bekledik ve geldi. Bazı isteklerin başarılı olduğunu göreceksiniz. E, Sample A P I'yi geri döndürüyor. E, ancak e, diğer yanıtlarımızın da başarısız olduğunu gördük. Wait, e, wait level error page e, olduğunu gördük. Zaten bakın burada da bize aslında hatada bahsediyor. Rate limiter default does not permit further calls. Yani default e, bize yani rate limiter default daha fazla çağrıya izin vermiyor diyor burada. Bizim eklediğimiz kural aslında buraya takılıyor. E, burada da bunu deneyip görebilmiş olduk.
Rate limiter'a ek olarak e, aynı anda e, kaç aramaya izin verileceğini de e, yapılandırabilirsiniz. E, buna da bulkhead denir. E, bir mikroservis içindeki A P I'lerin her biri için bir bulkhead yapılandırabilirsiniz. Onu da tahmin ediyorsunuzdur nasıl yapacağımızı. Geliyorsunuz, bir anotasyon tanımlıyorsunuz. Buna e, bulkhead diyorsunuz. E, bunu import ediyorsunuz. Buna da bir name veriyorsunuz ve buna da e, default e, ismi vereceğim. E, ve burada e, application property dosyamı gidiyorum. E, şurada aynısını kopyalayabilirim. Şurada aşağı ineceğim. E, şuraya kadar sileceğim arkadaşlar. E, tabi burası rate limiter olmayacak. E, bulkhead olacak. Head olacak. E, ve bunun da e, çağırdığı arkadaş max concurrent calls olacak. Ve bunu da e, ona eşit olmasına ona eşitleyelim. Buna izin verelim. Yani yalnızca maksimum on eş zamanlı çağrıya izin verirsiniz, vere, verebilirsiniz anlamına geliyor. E, bunu bu şekilde konfigüre ettik. E, ve diğer e, tüm şeylerde olduğu gibi aslında belli bir ad olarak yapılandırabilirsiniz. Yani bizim e, buradaki neydi? Default olarak yapılandırdık. E, burada gidip, yani diğer derslerde zaten bahsetmiştik. Buraya gidip e, ops, şuraya noktayı unutmuşuz. Buraya gidip e, sample A P I olarak da şuradaki gibi yapılandırabilirsiniz. Onun için oraya yapılandırdığınızda tabii gelip e, burada da e, ismi de ona göre vermeniz gerekiyor. E, burası önem bir e, önem teşkil ediyor. Aa, bu A P I çağrısı için e, belirli e, limitler belirleyebilirsiniz. E, bu belirli A P I çağrıları için yalnızca on eş zamanlı çağrı veya yirmi eş zamanlı çağrı yapmak istediğimizi e, söyleyebilirsiniz. E, Bulkhead de bu şekildeydi arkadaşlar. E, son birkaç derste esas olarak Resilience four J adı verilen devre kesici framework tarafından e, sağlanan bazı önemli özellikleri e, araştırdık, gördük, inceledik. Retry, Circuit Breaker, Rate Limiter ve e, BulkHead özelliklerine baktık. Bir sonraki bölümde e, en sevdiğim araçlardan biri olan e, Docker ile e, başlayalım istiyorum. E, Docker ve mikroservisleri e, birbiri için yapıldığını düşünüyorum açıkçası ve sizinle Docker'ı keşfetmeye başlamak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki adımda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.